Merhaba, ben Aziz Emre Tuncer.
Ben Barış Güven.
Ben Başak Esma Semercioğlu.
Ben Başar Sevilay.
Ben Berat Subaşı.
Ben Ayşe Beyza Erkurt. Tıp eğitiminde simülasyon kullanımının öğrencilerin öz yeterlik düzeyleri üzerine etkisinin incelenmesi. Genel bilgiler. Tıp eğitimi, sağlık hizmetlerinin verimli ve güvenli bir şekilde sunulabilmesi için oldukça önemlidir. Tıp öğrencilerinin uygulamalı ve pratik bilgiye sahip olmadan mezun olmaları uygun değildir. Ancak tıp eğitimi sürecindeki öğrencilerin pratik becerilerini geliştirmeleri ve öz yeterlik kazanmaları için gerçek hasta üzerinde uygulama yapmaları hasta için güvenli değildir. Bu sebeple gerçek hasta üzerinde uygulama yapmadan önce manken ve maket gibi materyaller kullanılarak simüle ortamlarda becerilerini geliştirmeleri hedeflenir. Buna bağlı olarak son yıllarda tıp eğitiminde simülasyon kullanımı giderek yaygınlaşmaktadır. Simülasyon, tıp eğitiminde öğrencilerin bilgi ve becerilerini geliştirmek amacıyla kullanılmaktadır. Tıpta simülasyon kullanımının temel hedefi, hasta güvenliğini gözetmek ve tıbbi bir hata oluşumunu en aza indirmektir. Simülasyon eğitimlerinde hata yapmaya izin verilen risksiz ortamlar vardır. Bu eğitimdeki amaç, öğrenme sırasında yapılan hataları düzeltmek ve önlenebilir hatalar olduğunu göstermektir. Araştırmalar, simülasyonların tıp eğitiminde etkili bir öğrenme aracı olduğunu göstermiştir. Öz yeterlik veya öz yeterlik algısı, kişinin belirlenmiş bir görevi başarıyla gerçekleştirebilmesi için gereken özelliklere sahip olmasıdır. Bu algı ile kişilerin başaracaklarını düşündüğü eylemleri değerlendirdiği, başaramayacaklarını düşündükleri eylemlerden ise kaçındığı görülmüştür. Bu duruma binaen öğrencilerin akademik performanslarını yukarı çekmek için öz yeterlik algılarını geliştirecek bilişsel ve öz düzenleyici sistemlerden yararlanılması faydalı olacaktır. Simülasyon kullanımı bu sistemlerin önemli bir parçasıdır ve öz yeterlik algısı üzerine kullanılabileceği öngörülmektedir. Ancak simülasyonların öğrencilerin öz yeterliği üzerindeki etkisi hakkında Türkçe literatürde yeterli kaynak bulunmamaktadır. Bu çalışma, tıpta simülasyon kullanımının öğrencilerin öz yeterliği üzerine etkisini incelemek amacıyla yapılacaktır. Araştırmanın gerekçesi. Bu çalışmanın amacı, tıp eğitiminde simülasyon kullanımının öğrencilerin öz yeterlik düzeyleri üzerindeki etkilerini incelemektir. Araştırmanın motivasyonu. Bu çalışmanın sonuçları, tıp eğitiminde simülasyonların daha yaygın kullanılmasına ve öğrencilerin pratik becerilerini geliştirmelerine yardımcı olacaktır. Tıpta simülasyon kullanımının artmasıyla birlikte öğrencilerin öz yeterlik düzeyleri artıyor ise, simülasyon kullanımını tıp eğitimi sürecine daha fazla dahil ederek öğrencilerin daha etkin eğitim almaları sağlanabilir.
Örneklem hesabı. Çalışmada örneklem hesabı yapılmayacaktır. İKÇÜ Tıp Fakültesi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılında dönem üç müfredatındaki sütür atma ve alma dersine katılan öğrencilere uygulanacaktır. Ölçüm metotları ve yöntem. Çalışma kesitsel tiptedir. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yılları arasında İzmir Kâtip Çelebi Tıp Fakültesi'nde öğrenim gören dönem üç öğrencilerine tıp eğitimi müfredatında bulunan sütür atma ve alma dersi öncesi ve sonrasında akademik öz yeterlik ölçeği uygulanacaktır. Çalışmanın uygulanması için dekanlıktan izin belgesi alınacaktır. Ölçek olarak Turan ve arkadaşları tarafından geliştirilen Türkçe geçerlilik ve güvenilirlik çalışması yapılmış olan akademik öz yeterlik ölçeği kullanılacaktır. Bu ölçek on sekiz maddeden oluşmakta ve Likert tipte beş dereceli bir ölçektir. Öğrencilerden ölçekte yer alan her bir ifadenin beş kategorisinden birini seçerek yanıtlamaları istenecektir. Akademik öz yeterlik ölçeği ile birlikte katılımcılara yaş, cinsiyet, yaşadığı yer, anne ve baba öğrenim durumu ve tıp doktorluğu mesleğini isteyerek seçme durumu sorgulanacaktır. Toplanan veriler ortak bir veri tabanında birleştirilecek, S P S S on altı istatistik programı kullanılarak analiz edilecektir. Öncelikle Kolmogorov-Smirnov testi ile normallik analiz edilecek. Eğer veriler normal dağılıma uymuyorsa nonparametrik testlerden Mann-Whitney U testi, normal dağılıma uyuyorsa parametrik testlerden iki grup analiz edilecekse Student's T testi, ikiden fazla grup analizinde ANOVA veya Kruskal-Wallis H testinden yararlanılacaktır. Çalışmadaki değişkenlerin korelasyon durumları Spearman Rho veya Pearson korelasyon testleri kullanılarak incelenecektir. Çalışma için P değeri sıfır virgül sıfır beş olarak belirlenecektir. Kaynaklarımız. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.